Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi sehiv secdesinin mahalli nedir, tarifi nedir ve onda niyet lazım mıdır? Yani yapılış şekli ve niyet meselesi. Burada Hanefi mezhebini okuduk, Şafii mezhebindeyiz. Eşşafiyetu kalu. Şafiiler dediler sucudu sehv huve en ye'tiyel musalli bi secdeteyn ke sucudis salati kable selam ve ba'de teşehhudi ve salati alen nebi ve alihi ve bi niyetin. Tarifini böyle yaptılar. Dediler sehiv secdesi <clears throat> kişinin selamdan sonra ve teşehhüd, ettehiyyatı okuyup salavat getirdikten sonra ama selamdan önce yaptığı, niyetle yaptığı iki secdedir. Namazın secdeleri gibi iki secdedir. Yani tarifi bu. Namaz kılanın işte ileride sebeplerini okuyacağız. O sebepler olduğunda ettehiyyatı okur, salavatı okur. Ondan sonra iki secde yapıp niyet, bu secdeyi de niyetle yapıyor. Yani sehiv secdesine niyet edecek kalbinde. O niyetle iki secde yapıp selam vermesidir. Tarifi bu. Ve tekûnun niyetu bi kalbi la bi lisani. Tabi niyet kalbiyle olur, lisanıyla değil. Aslında niyet dediğinde mana zaten bunu ifade ediyor. Ama hani insanlar karıştırdığı için açıkça beyan etmiş. Çünkü niyet dedin mi zaten kalptir. Lisanla niyet diye bir şey olmaz. Kelime bir kere mümkün değil. Niyet kalbin ameline denir. Lisanın yaptığı iş telaffuzdur. Tamam? Tekellümdür. Niyet denmez ona. Niyetini söylemek denir. Niyetini telaffuz etmek, tekellüm etmek denir. Tamam? Ama bunu çok defa karıştırdıkları için insanlar bunu açık söylemiş. Burada niyetten murad yani kalbiyledir. Diliyle bir şey söylemez. لِأَنَّهُ اِنْ تَلَفَّظَ biha, çünkü telaffuz ederse batalat salatuhu, namazı batıl olur. لِأَنَّكَ قَدْ عَرَفْتَ اَنَّ السُّجُودَ السَّاوِ عِنْدَهُمْ لَا يَكُونُ اِلَّا قَبْلَ السَّلَامِ مِنَ الصَّلَاةِ.
Çünkü bildin ki sehiv secdesi Şafii'de selamdan önce oluyor ancak. Feiza tekelleme batala salatu taban. Konuşursa bu hala namazdadır. Selam vermemiş ki. Konuşursa namaz bozulur. Hanefi'de de böyleydi. O diyor selamdan sonra ama selamdan sonra sehiv secdesine gidince namaza dönmüş oluyor. Yani o namazda teşehhüd ve selam ref olmuş oluyor. Onun için konuşmak namazı bozar. Ve izâ secede bidûni niyetin amiden alimen. Niyete gelince tarifte niyeti de söylediler. Onlar niyetle yapacak. Eğer niyeti şey yaparsa, terk ederse, niyetsiz giderse. Niyet dediğimiz ne? Kalbin niyeti. Yani kişinin ben sehiv secdesi yapıyorum, bu maksatla secde yapıyorum demesi. O namazın secdesi değil ki. Sehiv kastıyla yapılan bir şey. Ama orada herhangi bir şey niyet etmeden yaparsa, kasten bu niyeti terk ederse ve bilerek, hükmü de bildiği halde yaparsa batalat salatu, namazı batıl olur. Ve innema tuştaratun niyetu lil imami vel münferid. Burada niyetin şart kılınması da imam ve münferit içindir. İmam niyet edecek, yaparken imamsa niyet edecek veya tek başına kılıyorsa niyet edecek. Ve emmel me'mum, ama imama uyan me'mum cemaat ise fe innehu la yahtacu linniyeti iktifan bi niyetil iktidai bi imamihi. Onun niyete ihtiyacı yok. İmamına iktida etme niyeti burada kafi geliyor. O imam ne yapıyorsa o da onu yapıyor. O anda onu bilmese de kafi gelir. وَلَا يَلْزَمُ عِنْدَ الشَّافِعِيَّةِ اَنْ يَكُونَ ذَٰلِكَ السُّجُودُ بِسَبَبِ السَّهْوِ. Şafiilerin yanında bu secdenin sehiv sebebiyle olması lazım gelmez. Bu noktada yani Hanefi'den ayrılıyor biraz. Şimdi niyet konusunda kısmen Hanefi ile müttefik. Çünkü Hanefilerde yani bazıları niyet lazımdır dedi, bazıları değildir dedi. Ama ihtiyatlı olan niyetin lazım olmasıdır. Fakat Hanefiler dediler ki sehiv secdesi sehven yapılan şeylerde, sebeplerde olur. Şafii ise yalnız sehve iktisar etmedi. Bel yekunu bi terki cüz'in mines salati alel vecil ati beyanuhu fi esbabi sücudi sehvi amden ev sehven. Şimdi ileride Okuyacağımız bundan sonra sehiv secdesinin sebeplerinde beyan edilecek olan o sebeplerden birini kasten veyahut da sehven de yapsa sehiv secdesi olur. Namazın bu sebeplerden bir şey yaparsa, bir cüzü terk ederse, velev bunu kasten de terk ederse sehiv secdesi yapar. Ve innema summiye sucude sehvi. Peki niçin o zaman buna sehiv secdesi dendi? Amden de kasten de yapsa yapıyorsun. Neden o zaman secde-i sehiv dendi? لِأَنَّ الْغَالِبْ اَنَّ الْاِنْسَانِ لَا يَتْرُكُ بَعْدَ صَلَاتِ عَمْدًا. Bu galipten dolayı, yani ekseriyet böyle olduğundan. Çünkü insan, yani bir Müslüman namazından bir parçasını kasten terk etmez. Etmemeli yani. Ha. Bundan dolayı ekseriye Müslümanlar böyle yaptığı için, ama vakıa hani şey amden de olsa yine dedi sehiv secdesi olur. Yani o kusurun telafisi içindir. Kasten de yaptıysa bir kusur vardır. O kusuru bununla telafi eder dedi. Tabi burada şu konu var. İleride hükmünü de okuyacağız. Şimdi sehiv secdesi Hanefilerde vaciptir. Neden vaciptir? Hanefi ıstılahınca vacip. Yani farz değil. Namazın aslı eğer yapılmazsa aslı tamam ama noksan olur. Değil mi? Namaz noksan olur. Vaciptir çünkü vacibin cebri içindir. Vacibin telafisi içindir. Tamam. Onun yerine bedel olduğundan, onu telafi ettiğinden o da vacip olmalıdır. Vaciplerin terkinde gerekiyor bu. Şafii mezhebinde ise vacip farzla aynı manadadır. Onlarda Hanefi gibi farz ve vacip ayrımı yok. Ya farzdır, yani farz manasında vaciptir, ya sünnettir. Farzların, vacibin yani onlarda terkinde namaz bozulur. Ancak sünnetlerin terkinde oluyor. Bu da tabi sünnetlerin kısımları var. Hanefi baş tarafta okuduğumuz o mevzuyu hatırlayın. Şafii sünnetleri ebad olan sünnetler ve heyat olan sünnetler diye ikiye ayırıyor. Bazı sünnetler var, onlar namazın birer cüzü parçasıdır. Bazıları şeydir, genel şekille, heyetle ilgili olandır. Burada bazı sünnetlerin terkinde sehiv secdesi oluyor. Şimdi bu sünnetin terkinde olduğu için şeydir. Sehiv secdesi onların indinde de sünnettir. Onun için Şimdi Hanefi dedi kasten bir vacibi terk ettiğinde onun telafisi olmaz. Yani telafisi ancak yeniden kılmaktır. O da sehiv secdesi onu kurtarmaz dedi. Şafii ise sünnetlerin terkinde olduğu için o sünnettir. Onun için biraz daha ruhsatlıdır. Amden de kasten de o dediği sebeplerde geçen şeyler kasten de terk edilse sehiv secdesi yapılır. Ve izâ kâne sebebuhu sehv yahsunu en yekule fi sucudihi. Eğer sebebi sehv ise kasten değil de sehven bu böyle bir sebebi işlediyse onun sehiv secdesi sırasında şöyle demesi sünnettir. Subhanellezî la yenamu ve la yeshu. Uyumayan ve sehvetmeyen Zat-ı Zülcelal'i tesbih ederim. O vakitte yani secde sırasında bunu demesi de sünnettir. Ama izâ kâne amden, eğer kastense, bu sebep kasten yaptıysa, feyahsunu en yestagfirallah fi sucudihi. Secdede istiğfar etmesi güzeldir. <clears throat> Burada hatırıma gelmişken diyeyim, bazı rivayetlerde var o şey bir adap olarak, yani biraz adap kısmından bir müstehap olarak sehiv secdesinin normal secdeden biraz daha uzunca olması müstehaptır. Çünkü bu kusurun telafisi içindir. Bir nevi istiğfar gibidir namazdaki eksikliğin şeyi. Namazındaki secdeden biraz daha böyle hafif uzunca olması güzeldir. <clears throat> Ve bihâzâ ta'lem. Bununla şunu anlarsın ki ennel hanefiyete müttefikune ma'ş şafiye fi iştiratin niyeti lissucudi sehv. Hanefiler secde-i sehv için niyetin şart kılınmasında Şafiilerle müttefiktir. Yani Hanefi'de ihtiyatlı olan kavil budur. Zahir olan budur. Ve muhtelifune ma'hum fi ma'da zalik. Ama şeyde bunun haricindeki konularda Şafii'den farklıdırlar. لِأَنَّ الشَّافِيَّةَ يَقُولُونَ هُوَ قَبْلَ السَّلَامِ وَالْحَنَفِيَّ يَقُولُونَ بَلْ هُوَ بَعْدَهُ. Çünkü Şafiiler selamdan önce yapılır diyor sehiv secdesi. Hanefiler selamdan sonra diyorlar. Ve Şafiye yaktasiruna ale secdeteyn. Şafii iki secdeye kasrediyor. Sadece iki tane secde vardır diyor. Vel Hanefiye yekulun la budde minet teşehhüdi vel culus.
Hanefiler ise teşehhüd ve culus lazımdır diyor. Yani Şafii'ye göre şöyle yapılır. Sehiv secdesi gereken kişi tahiyyatı okudu, salavatı getirdikten sonra niyetle iki secde yapar. İkinci secdeden doğrulduktan, oturduktan sonra selam verir, bitirir. Hanefi'ye göre ise tahiyyatı okuduktan sonra salli bariki okumaz. Okursa zarar vermez. Yapabilir. Bazıları okuması iyidir demiş ama ekserin kavli okumaz diyor. Tahiyyat okuduktan sonra sağa selam verir. İhtiyatlı olan sağa selam vermektir. Bütün ihtilaftan çıkmak için sade sağa vermektir. Ama sola selam verirse de yani bunu bazı ruhsat verenler var. O dünkü şeyde, bu öncekinde anlattığımızın. En güzeli sade sağa selam vermektir. Ondan sonra iki secde yapar, oturur, teşehhüdü tekrar eder. Teşehhüd eder, <clears throat> salavatı, duaları yapar. Ondan sonra iki tarafa selam vererek çıkar. Tamam. Bu ikisi de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan mervidir. Yani iki secde de mervidir. Fakat mezhepler tercih ederken en kuvvetlisini kendi şeylerince, ilimleri, tahkiklerine göre en kuvvetlisini tercih ediyorlar. Bu kadar. Hanbeli mezhebinde kısa diyeyim. Onlarda şeydir. Selamdan önce de sonra da yapsa ikisi de caizdir. İkisine de cevaz vermiş. Maliki mezhebi burada şeye göre farklıdır. Yerine göre eğer namazda ziyadelik yaptıysa selamdan sonra, eğer noksanlık yaptıysa selamdan önce diyorlar. Kısa bu malumat yeterlidir. Secde-i sehvin sebeplerinde kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.